Merhaba arkadaşlar. Bugün ben şimdi içinde sevimli balıklar olan bir akvaryum yapacağım. Bakın silikon tabancası, minik gözler, su dolu balonlar, bir de boya, bir de ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız anneciğim? Anlat arkadaşlarımıza.
Hmm, içinde sevimli balıklar olan su dolu bir akvaryum.
Yapacağız.
Bu da huni.
Huni. Mavi suyu onunla bidona dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu minik gözleri balonlarımıza yapıştıracağız. Ve mavi suyumuzu bidona döktükten sonra balıkları da içine koyacağız. Aslında daha küçük gözler olsa iyi olurdu ama bizim elimizde bunlar var bugünlük. Bunları yapacağız. Şimdi biz işlemimize başlıyoruz.
Arkadaşlar bakın ben şimdi bu silikon
Minik gözleri anneciğim.
Ben şimdi bu minik gözleri balıklarıma yapıştıracağım. Ben küçük olduğum için silikon tabancasını ellemiyorum. Hep annem bana silikonda yardım ediyor konusunda.
Evet. <laughs> Hadi ver bakalım, ben şimdi silikonu yapıştırayım sen.
Aslında silikon konusunda yardım etmek çok kolay. Çünkü ben miniyim ya. O yüzden yani.
Evet. Al bakalım Haktan. Tutabilir misin kenarından? İç altından tutma. Eline yapışır.
Yapıştı bile.
<laughs> Bak o zaman ben koyayım mı balığımızın gözünü?
Koy. Koy koy.
Bir göz daha alabilir miyim?
Alabilirsin.
Evet arkadaşlar, silikonla balığımızın gözlerini böyle yapıyoruz. Vık vık. Nasıl? Çok sevimli değil mi? Biz şimdi bunları tamamlayınca yeniden döneceğiz.
Arkadaşlar ben şimdi bu minik sarı balonu su dolu şişenin içine atacağım.
Tamam bekle anneciğim, şişeyi getireceğim ben. Bakın arkadaşlar, balonlarımız hazır. Çok sevimli balıklarımız var.
Bip, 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 bip.
Yalnız biz sanırım bunların suyunu çok doldurmuşuz. İlk deneyim. Bakalım içine sokabilecek miyiz? Hemen suyu getiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi balığımı suyumun içine atacağım.
At bakalım Haktan. Evet arkadaşlar, az önce de dediğim gibi biz suları biraz fazla doldurmuşuz. Bilemedik. Diğer yapımımızda daha dikkatli oluruz. Yardım etmemi ister misin anneciğim?
Evet.
Göz mü çıktı? Tamam dur o zaman annem dur. Gözsüz atma balığımızı. Ver bana onu. Bana bunu ver annem. Şu küçük yeşili bir deneyelim mi seninle?
Deneyelim.
Bak şöyle sıkıyorsun bir tane. Sık. Göze dikkat et, göze dikkat et. E, Ü.
Evet. <laughs> İşte böyle. Şimdi ben sarının gözünü yeniden yapıştırayım. Sen evet onu at. Evet gel bakalım sarı balıkçık. Senin gözün mü çıktı? Biraz sıkacaksın annem. Öyle değil. Enine doğru. Tamam, diğer balonlarda daha az şişeceğim. Çek kolunu. Benim tırnaklarım da çok uzun. İnşallah patlamaz. Böyle içine koyuyoruz. <laughs> Ya gözler çıkacak. Çok da sıkmak istemiyorum ama e, gir bakalım. Yaramaz seni. Bir daha bu kadar büyük balık yapmayacağız. Aa, <laughs> işte patladı balığımız. İçinde kaldı. <laughs> Olsun, diğerlerini koymaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi mavi boyalı suyumuzu dökeceğiz. Bakın su mavileşiyor.
Evet.
Bakın.
Şimdi kapağını kapatacağız. Kapağını alabilir miyim hatta? Yalnız arkadaşlar bizim balıklar çok büyük olduğu için içine sokarken gözlerin <laughs> çoğu çıktı. Ve akvaryumumuz hazır. Bidondaki suyu da biraz boşaltabiliriz. Böyle. Uhu. Güle güle kullan Haktan. Beğendiyseniz yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olun lütfen. Sizi seviyoruz.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Hoşça kalın arkadaşlar. Anneciğim el sallayalım arkadaşımıza. Hoşça kalın.